Güneşin Gölgesi Yeniden Doğuş çok yakında Fox TV ekranlarına gelecek. Ama ne zaman geleceği hakkında bir fikrim yok. Ocak aylarında gelecektir arkadaşlar. Yani arkadaşlar, Aralık aylarında fragman verilecek. Ocak ayında da başlayacaktır arkadaşlar. 2022'de başlayacak arkadaşlar yeni dizi. Arkadaşlar, hazırlanıyorlar çekimlere arkadaşlar. Ya, henüz hazırlanmadılar ama 15 Kasım'da çekimlerin başlayacağı konuşuluyor. 25 Kasım'da da fragman verilecekmiş arkadaşlar. Bu gidişle Aralık aylarında başlayacaktır dizi ama yalan arkadaşlar olabilir. Aralık'ta başlamayacaktır. Büyük ihtimal 2022'de başlayacaktır ama yetkililere bağlı arkadaşlar. Çok yakında Fox TV ekranlarına gelecek bu dizi arkadaşlar. O yüzden siz de kanallarımıza abone olun, videomuzu beğenin, sayımızı görelim.